Sevgili takipçilerim, Astro Bilge kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda 20-26 Ekim tarihleri aralığında en önemli gezegen etkileşimlerini ve bu gezegen etkileşimlerinin burçlarınıza nasıl yansıyacağını paylaşacağım. Yeni ayın önemli olduğu bir haftadan geçiyoruz. Bu dönemde öncelikle ayın 22'sinde Merkür ve Mars kavuşumu gerçekleşiyor ve bu hafta özellikle 3. evle ilgili konularda harekete geçmek için oldukça destekleyici. Kafanızda planladığınız herhangi bir konu, Mars'ın Akrep Burcu'ndaki konumundan güç alarak hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, etrafınızda selam verdiğiniz herkesin dertleriyle bu kadar ilgilenmek zorunda değilsiniz. Bu durum sizi yıprattı. Artık bunların boş işler olduğunu anlamanın zamanı geldi. Kendinizi bu kadar baskı altına almayın ve daha çok zamanı kendinize ayırın. Şimdi Neptün birinci evinizde hareket etmeye başlıyor ve bu süreç sizin için oldukça destekleyici. Kendi hayallerinizi gerçekleştirebilir, manevi dünyanızı geliştirebilir, sanatsal ve spiritüel konulara odaklanabilirsiniz. Evrene ne istediğinizi açıkça ifade edin. Bunları, bunları yapmak istiyorum. Kendimi böyle hayal ediyorum. Vizyon panosu hazırlayabilir, duvarınıza asabilir ya da meditasyon yapabilirsiniz. Neye inanıyorsanız, bu alanlarda Ocak ayının sonuna kadar oldukça destekleneceksiniz. İlişkilerde karşılıklı anlayışa dikkat edin. Uzun süreli ilişkilerde partnerinizle seyahat edip vakit geçirirseniz, bu hafta oldukça güzel dönem geçirebilirsiniz. Astroloji yolculuğumuzda bu keşif ve büyüme sürecine siz de abone olarak katılın. Birlikte yıldızların rehberliğinde ilerleyelim. Haftaya görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.